Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bu bir bant kaydı, canlı yayında değiliz bugün. Ee, koşullarımız bugün bunu gerektiriyordu. Dolayısıyla sizi çok tutmadan yeni haftada neler bekliyoruz? Yakın uzak vadede neler görünüyor bunu konuşacağız. Bahar, bahar, bahar havaları geliyor. Yani böyle bahar bahar olacak sıcaklıklar. Şimdi neden e, böyle bir bahara hızlı bir giriş yapıyoruz? Şimdi şu soruyu da sorabilirsiniz. Zaten bahardan hiç çıkmadık ki. Yani sonbahardan yine bir baharla devam ettik kış içerisinde çok günlerde diye. Ama bu sefer durum şöyle. E, biliyorsunuz e, Kasım'ı da, Aralık'ı da, Ocağı da, Şubat'ı da, Mart'ı da ortalamanın üzerinde, hatta çok üzerinde geçirdik. Şimdi e, Nisan da ortalamasının üzerinde ve bayağı bir üzerinde görünüyor ama Nisan dediğimiz ay en nihayetinde e, kağıt üzerinde bile e, bahar aylarından bir tanesi. Dolayısıyla sıcaklık ortalaması bu biraz önce saydığım e, ayların tabii hepimizin bildiği gibi zaten genel olarak ortalaması üzerinde ve bunun üzerinden o farkı atıyor. Şimdi Ocak ayının üç derece dört derece üzerindeki çok büyük bir değerdir bu. E, dip ortalamada, ayın ortalamasında dört derece yükselmesi demek ara ara sıcaklıkların on beş, on altı, on yedi derecelere çıkması demek ki bu değerleri gördük Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta. Mart'ta zaten fazlasıyla gördük. Şimdi e, Nisan ayının ortalamasının üzerinden bu farkı attığımızda yani şey gibi oluyor, Mayıs-Haziran havaları gibi olmaya başlıyor. Dolayısıyla önümüzdeki haftanın ortalarından itibaren, yani Mart'ın sonu itibariyle artık yavaş yavaş şeye geleceğiz. Bu bahar havalarına. Nisan ayı içerisinde birkaç tane çok büyük olmayan dalgalanışlar var. E, o dalgalanışlar da olacak zaten ki yağış göreceğiz. O adını e, Nisan'dan alan Nisan yağmuru. Gerçi çok Nisan yağmurları da değil onlar, biliyor musunuz? Nisan yağmuru diyoruz. Mayıs'ta daha çok yağan yağışlar. Onun adına tırnak içerisinde biz bahar yağışları e, diyoruz. E, dolayısıyla bu yağışlardan biraz göreceğiz ama yakın gelecekte yok. Önümüzdeki iki haftalık dönemde kayda değer bir şey yok. Yani bu ayın kalanı, yani ayın kaçından bahsediyoruz? Son bir haftası ve yeni ayın bir haftası içerisinde öyle kayda değer yağışlarımız yok. Hepsinin ayrıntısına bakacağız. Şimdi başlıyoruz. NOAA bize ne diyor? Hemen göz atalım bakalım. Evet, NOAA bize e, Nisan ayı için ortalamanın üzerindesin iki dereceye kadar diyor. Ama arada bunu böyle bir iki buçuk üç derece dayıyor, sonra geri çekiyor. iki buçuk üç derece dayıyor, geri çekiyor. Yani e, Aralık, Ocak, Şubat, Mart kadar büyük bir farkın yok ama yine normalin üzerindesin diyor ki NOAA aynı zamanda e, yazın kalanı için de aynı şeyi söylüyor. Yani ortalamalarda bir şey göstermiyor.
e, ay göstermiyor. E, sürekli ortalamanın üzerinde e, sıcaklıkların olduğu, şöyle bir tekrar kontrol ediyorum. Evet, yani Mayıs'ta böyle, e, Haziran'da böyle, Temmuz'da böyle, Ağustos'ta böyle, e, ta ki Eylül'e kadar. Şimdi e, bir de yağışa bakalım. Bu arada hani sapma düş, e, düşmeye başlıyor. Yani normalden oluşan fark azalmaya başlıyor ama yine normalin üzerinde kalıyor. Bu arada El Niño'nun etkilerinden yavaş yavaş çıkmaya başladık. Yani tamamen böyle El Niño çat bir anda e, kesilip e, o ticaret rüzgarları, alizeler bir anda kuvvetli esmeye başlamıyor tabii ki. Ama e, etkisi, etkinliği böyle büyük adımlarla düşmeye başlıyor. Bir nötr dönem geç, e, geçireceğiz. Ondan sonrasında durumumuz ne olacak? La Niña durumu e, ne çapta olur, olmaz mı? Bunu konuşacağız. Şimdi yağışa bakıyoruz. Yağış e, Nisan'da doğu bölgelerde ortalamanın üzerinde görünüyor. Bu istemediğimiz bir durum. Niye bunu istemeyiz? Çünkü Doğu Anadolu kar da aldı. O karların erimesi, üzerine bu yağışların eklenmesi bazen yağışların çok fazla olmadığı ufak bir yağışla bile e, taşkınlar meydana gelebiliyor. Çünkü e, şey karların erimesi dereleri, nehirleri dolduruyor. Bunun üzerine eklenen yağış bazen taşkınlara sebebiyet verebiliyor ya da kuvvetli bir sağanak. E, o nedenle bu istemediğimiz bir durum, hele Hakkari çevreleri için, hele Hakkari çevreleri için ki şu anda e, Güneydoğu'nun doğusu ve Doğu Anadolu'nun güneyinde Hakkari dolayları ortalamanın üzerinde, bayağı üzerinde bir yağışlı görünüyor. E, bu da tabii e, dediğim gibi o skalanı görüyor musunuz? E, en uç kısmına, mavi tarafa doğru gidiyor. Bu çok istemediğimiz bir durum. Umarız bir sıkıntı yaşamayız ama kuvvetli sistemler geldikçe e, aman dikkat diye e, bu uyarılarımızı veriyor olacağız. Hemen diyagramlarımıza geçiyoruz. Bakalım yeni haftada bizi ne bekliyor? O bahar bahar sıcaklık değerlerinin böyle yukarı doğru tırmanışını beraber göreceğiz şimdi. Hadi başlayalım. Bakın şimdi ben e, ben şimdi bir önce sıcaklıkla başlayayım. Çünkü sıcaklık sıcaklık dedik. Biraz önce benim bıraktığım yerde kalmış. Bakın şöyle e, İstanbul'la başlayalım. Bakın İstanbul iki gün daha bugünlerdeki değerlerde ki diyeceksiniz ki e, bugünlerdeki değerlerde zaten fena değildi. Bahar kıvamı vardı havada. Biraz üşütüyordu. Güneşin altında iyi hissettiriyordu. Şimdi sıcaklık tırmanmaya başlıyor. Bakın e, yeni haftaya başlangıç. Pazartesi sıcaklıklar on beş on altılarda. Burada minik bir yağış göreceğiz. Biraz minik dediğimiz bir sağanak göreceğiz. E, ondan sonra salı günü yine benzer sıcaklıklar var. Çarşambadan itibaren görüyor musunuz arkadaşlar? on sekiz, on dokuz, on yedi, on sekiz, on dokuz. Hatta arada şöyle yirmiler gelecek. Ve bu değerlerde Nisan'ın ilk haftası da dahil olmak üzere Kayda değer bir düşüş yok. Yani bahar bahar baya baya yirmili, on sekiz, on dokuz, yirmi bu seviyelerde sıcaklıklarla gidiyor olacağız. Bu yalnızca İstanbul'da mı? Bakın Bursa'ya gidelim. Aynı, hatta şurada bir, görüyor musunuz kaç derece yazıyor? yirmi yedi. Hemen Ankara'ya gidelim. Aynı tırmanış. Görüyor musunuz? yirmili değerler. Karadeniz'e gidelim. Sinop'a. Biraz daha düşükten gidiyor ama genel bir trend yükselişte. Ama daha çok bu orta batı bölgelerde. Ondan sonra bakın Çanakkale'ye gidelim. Tırmanışı ve ilerleyişi görüyor musunuz? Sonra İzmir'e gidelim. Tırmanışı ve ilerleyişi. Şurada bir pik tavan var. Görüyor musunuz arkadaşlar? yirmi yedi yirmi sekiz dereceler. Yani baya baya bahar bahar sıcaklıklara doğru gidiyoruz. Yani bu kadar e, hani düzenin dışına çıkmış, e, düzensiz giden, e, kışın içerisinden çıkarken bahar değerleri her ne kadar bizi bu kadar mutlu etmemesi gerekse de artık bahar kelimesini duyduğumuzda o e, e, doğanın, tabiatın uyanışı, ondan sonra renklerin patlaması, kokuların patlaması tabii ki insanı e, böyle biraz bir tık heyecanlandırıyor. Şimdi bakın Antalya tırmanışta ve mesela arada pik bir tane şurada yirmi sekiz, yirmi dokuz, burada yirmi altı, yirmi yedi. Görüyor musunuz? Şurada en düşük olduğu yerde yirmi dört, yirmi beş falan. Bakın Adana'ya gittik. Şurada görüyor musunuz? otuza bir var diyor. Hatta otuz olur o. Gaziantep tırmanıyor. Görüyor musunuz? Nerelerde e, şey yok? Tırmanış. Yani var da bu kadar dramatik bir artış değil. Mesela Erzurum sıfırların üzerinden biraz e, altından ya da sıfırlardan biraz üzerine çıkıyor. Şu son günlerde gelen soğuk o da. E, biraz e, tırmanacak. Ne oluyor? İşte ayın son gününde dört beş derecelere çıkıyor. İşte Van'a gidiyoruz. Van. Düzenli bir tırmanış var ama orta batı bölgelerdeki kadar dramatik bir tırmanış, sıçrayış değil ama en nihayetinde on bir on ikilere Nisan'ın ilk günlerinde çıkmış olacak. Hakkari, Hakkari'de bu düzenli artış trendi içinde gece sıcaklıkları sıfırlara artık geliyor. Gündüz de yani geliyor derken Nisan'ın ilk haftasında bir on gün içerisinde geliyor. Ee, ondan sonra ya da sekiz dokuz gün içerisinde, bir hafta içerisinde. Gündüz sıcaklıkları da on derecenin üzerinde, görüyor musunuz?
Yani sıcaklıklarımız artıyor. Yağışımız var mı? Yağışımız işte o kadar iyi haberler veremiyoruz orada. Çünkü kayda değer yağışlarımız yok. Ee, hemen diğer manşetimize geçebiliriz. Ne diyoruz? İki gün içerisinde, iki hafta içerisinde kaç gün yağış? İki gün yağış. Bakın. Bakın şimdi İstanbul'a başlayalım. İki hafta içerisinde kaç gün yağış varmış? Bir yarın pazartesi. Şuradaki yağışlar sabahın erken saatlerinde yok denecek kadar az ve bu dönemdeki bulutlanmaya da bakalım. Hani parçalı bulutlar biraz artıyor. Bir de perşembe günü bir yağış var. Onun da ya orada da yağışın miktarı yedi sekiz kilogram kadar. Ama sağanak şeklinde indiriyor, gidiyor. Sonrasında görüyor musunuz? Yağış yok. Mavi alan yok. Ee, bu e, kahverengilerde parçalı bulutların oluşumu. Dolayısıyla parçalı burada mesela yüzde elli yedi bulutluluk. Arada bir ayın ikisinde hava kapatıyor gibi. Ara, e, dördünde biraz kapatıyor, açıyor gibi. Yani arada açıyor, kapıyor, açıyor, kapıyor ama e, güneş görülüyor. İki haftalık dönemde maalesef iki gün yağışımız var. Nerede? İstanbul'da. Başkentte farklı mı durum? Maalesef değil. Bolu'da farklı mı durum? Maalesef değil. Şunlar çok azar azar yağışlar. Sadece sıkı bir yağış. E, yirmi kilograma yakın on yedi on sekiz kilogramlarda yarın öğle ile akşam aralığında. Burada biraz sıkıntı olabilir. Buraya biraz dikkat. E, ne zaman? Yarına ve bu sistemle beraber bakın modelimiz dolu ihtimali göstermiyor. Hortum. Hortum da göstermiyor. Fırtına. Evet. Fırtına yüzde üç ihtimali, çok yüksek ihtimali değil ama e, yağış esnasında o kuvvetle indirdiği esnada biraz e, sıkıntı yapabilir diyor. Fırtına, fırtınalı olabilir. Yani yağış anında fırtına çıkıyor, sonra e, yavaşlamaya başlıyor. Yani yağışla beraber yağış var, rüzgar var, yağış bitiyor, rüzgar bitiyor. İzmir iki gün, iki haftalık dönemde pazartesi ve perşembe günü yağış görüyor. Ondan sonra geliyoruz e, güneye, Antalya'ya. Bir gün kayda değer bir yağışı var. Bodrum'un iki gün, yarın var, perşembe var. Doğu bölgelerde işte Gaziantep'te bir gün yağış var. Salı günü sabah saatlerinde, sabah öğle aralığında sıkı bir sağanak indiriyor. Adana'da bir gün yağış var.
Hemen geldik e, Hakkari'ye. Birkaç gün daha fazla. Şimdi bu yağışlar doğu bölgelerde kar şeklinde olabilecek mi? Şimdi sıcaklıkların artışından bahsettik. Bu alanda kar şeklinde yere inebiliyor mu? Ee, bir de ona bakalım. Hemen Hakkari'den devam edelim. Yarın bu geceden itibaren yarın öğle saatlerine kadar devam edecek ve e, yaklaşık bir e, dört santim kadar, üç, beş, dört beş santim kadar ek yapabilecek, örtü yapabilecek bir kar. Ve bu e, tekrar yeni geri bir eriyor bir miktar. Arkasından kestikten sonra yarın öğleden sonra e, şey için salı günü bir kar daha geliyor. O da bir beş altı santim kar örtüsü e, yapabilecek. Van'a gittik. Gecelere denk gelecek şekilde çoğunlukla e, şey var. E, kar var. Sıcaklığını da ekleyelim üzerine bakın. Bakın görüyor musunuz? Gece sıcaklık sıfırlara iniyor. Gündüz üç dört derecelerde. Yani gündüz yağan kar e, yumuşayıp yağmura ya da karla karışık yağmura dönüyor. O, o yüzden modelimiz karı sabahın erken saatlerinde gösteriyor. Yine salı günü için de akşam saatlerine doğru öğleden sonra yani beş altı sularından itibaren diyelim e, bir kar geçişi daha var. Erzurum'a geldik. Salı günü için bir kar bekliyoruz. Burada hava sıcaklığı gece de gündüz de yeterli. Dedik ya Doğu Anadolu dışında yurdun büyük kısmı o bahar sıcaklıklarına çıkıyor diye. Hemen Bolu'ya gidelim. Bolu'da da yarın gece daha o soğuk e, ayrılmadı. Yarın gece şöyle göstereyim size sıcaklıkla beraber. Yarın akşam saatlerinde ve gece kar sınırı bakın gündüz on iki derece. Sonra akşama doğru bakın üç dört derece, en alt satırı görüyor musunuz? üç buçuk dereceye iniyor. Gece sıfıra yaklaşıyor. Orada bir kar var. Sonra kar yağışı bitiyor. Zaten orada yağış da bitiyor. Ondan sonra başkent için böyle bir olasılık var mı? Gece şurada hafif bir karla karışık yağmura o yağış dönebilir diyor bakın. Yağışı ekleyelim buraya. Bakın şuradaki yağışa az ama çok az kar taneleri eklenebilir diyor. Ama bu bize ne anlatıyor? Havadaki kar tanelerini arayacak halimiz yok. O saatte havanın soğuk olduğunu bize söylüyor. Ama başkent güzel kar aldı ha. Yani Mart sonu e, kışın görmediği kar yağışını gördü. Yani ince bir örtüydü. İnce örtüler yaptı. Ama e, bazı ilçelerde baya baya neredeyse her yeri doldurdu.
Zaten güneye kar için gitmiyoruz. Konya dolayları için de görünmüyor. Ee, Kayseri için şöyle e, yarından salıya geçişte gece e, şey var. E, kar ekleniyor yağışa. Bakın yağışın miktarı bu kadar. Yağmur içindeki kar miktarı bu kadar. Görüyor musunuz? Yani bu soğuk bir ya, e, şey yağışlı gece anlamını taşıyor bizim için. Şimdi e, şöyle istiyorsanız bu e, ben bir şeyi kontrol edeceğim sizin için. O da sizin için arkadaşlar. Ee, evet. Şimdi yarın üzerimizden geçecek olan sistem böyle biraz kuvvetli bir sistem. Böyle kısa süreli sağanak şeklinde indirecek yağışı. O nedenle böyle zamanlarda bir ekstra bizim şu dolu ve hortum durumuna göz atmamız gerekiyor. O nedenle şöyle bazı şehirlerimizin üzerinden geçelim istiyorsanız. Şöyle örneğin İstanbul'a bakalım. İstanbul'da böyle bir olasılık göstermiyor dolu itibariyle. Çanakkale'ye gidelim. Göstermiyor. Ondan sonra yani ihtimal zayıf ama biz yine de bakalım. Bakın görün. Ee, İzmir için görünmüyor. Bodrum için görünmüyor. Antalya için görünmüyor. Adana için önümüzdeki iki gün şurada yirmi beş ve yirmi altısı. Ama e, şöyle söyledik şurada. Bolu çevreleri görünmüyor. Şöyle Çankaya görünmüyor. Ee, şeye dönelim. Ee, hortum durumuna. Hortum ihtimali var mı? Modellerimiz vermiyor. İstanbul için bakın en alt seviyeden çok hafif bir hareketlilik var diyor. Yani yüzde bir bile göstermiyor. Ama havada bir eğilim var diyor modelimiz. Yani yok yok ama var da değil. Yani o nedenle hava biraz hareketli. Bu bize e, yükselici hareketlerin çok fazla olduğu, sıkı bir sağanağın indireceğini aslında bize söylüyor. Yine yirmi altısına geçişte gece de aynı e, şeyi veriyor bize. Ama yirmi altısına geçişte gece zaten e, çok fazla yağış e, kalmıyor. Yani bitiyor neredeyse yağış. Ama hortum biliyorsunuz her zaman şey değil yani. E, adı nedir? E, yağışla beraber kendini gösterecek diye bir şey yok. Evet arkadaşlar yani e, üç aşağı beş yukarı doğu bölgelerimizde biraz kar var. E, orta batı bölgelerde iki haftalık dönemde tam ekrana geçebiliriz. iki haftalık dönemde e, şey var. E, iki gün en fazla yağış var. Ayın yirmi beşi ile başlayan hafta içerisinde haftanın ortasından itibaren de sıcaklıklar artık yavaş yavaş bahar değerlerine çıkmaya başlıyor. Yine bahar değerlerinde olduğumuz günlerimiz vardı ama bu bahar bahar böyle yirmi beş otuz derece aralığı ya da yirmi yirmi beş derece aralığı gibi sıcaklıkları orta batı bölgelerde ara ara görebileceğiz ki bunun en yüksek olasılığı Mart'ın, e, son üç dört günlük, e, beş günlük kısmı ve Nisan'ın ilk haftası içerisinde. Bugün için böyle, e, hızlı hap gibi bir şey yapalım dedik arkadaşlar. E, buluşma. E, bugün pazar, e, salı günü daha detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Herkese çok güzel bir hafta başlasın. Kendinize çok dikkat edin. E, çok iyi haberler, çok güzel haberler alın diyoruz. Hoşça kalın.